Vadede siber tehditlere karşı daha kırılgan bir yapı ortaya çıkabilir. Peki Türkiye siber güvenliği sağlarken bireysel hak ve özgürlükleri koruyabilecek mi? Bu sorunun cevabı yasanın nasıl uygulandığına ve ne tür denetim mekanizmalarının oluşturulduğuna bağlı olacaktır. Bugün A K P Türkiye'sinde bireysel hak ve özgürlüklerden bahsedebiliyor muyuz? Genel başkanlar, seçilmiş belediye başkanları, milletvekilleri, akademisyenler, öğrenciler, gazeteciler, askeri personeller, sıradan vatandaşlar, emekliler sırf muhalif diye tutuklanmıyor mu? Orada kimse hak ve özgürlüklerden bahsedebilir mi? A K P iktidarı döneminde vatandaşın can güvenliği, memleketin sınır güvenliği, emekçinin iş güvenliği, tüketicinin gıda güvenliği tehlike altındadır. Daha da ülkesinin sınır güvenliğini sağlayamayan anlayıştan siber güvenlik alanında devrim yaratmasını beklemek hayalcilik olur. Değerli milletvekilleri, teknolojinin her gün kendini yenilediği, dünyanın telefonlar vasıtasıyla kişilerin cebine girdiği yeni düzenen, düzende en önemli olan güvenilir olmaktır. Sizlere sormak isterim. Bugün Türkiye'de ayakkabı boyacısı bile telefonum dinleniyor korkusu yaşıyorsa, vatandaş biraz özel görüşme yapacağı no- zaman normal aranda değil de WhatsApp araması yapıyorsa burada siber güvenlikten bahsetmek mümkün mü? İşte, işte asıl sorun bu güvensizlik durumunun ortadan kaldırılmasıdır. Onu da ilk seçimden sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz sağlayacağız diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.